Sami ne olur vurma, dur yeter.
Gel lan buraya! Gel! Gel! Bana karşı mı geliyorsun lan?
Kapa gözünü.
Beni adam yerine koymuyor musun lan sen? Öldüreceğim lan seni! Geberteceğim!
Tövbe Sami. Öldüm bittim Sami ne olur.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oldu lan? Lan ne oldu?
Bardak kırıldı.
Çabuk hastaneye! Çabuk!
Canım benim. Acıyor mu dikiş yerin yavrum?
Senin canın acıyor mu?
Acıyordu ama sen deyince geçti. Biliyorum, sırf babanı durdurmak için kendini yaraladın değil mi? Kuzey yapma. Sen kimselere benzemeyeceksin, ben biliyorum. Ne babana, ne başkasına. Yavrum kime söylüyorum, pat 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 yapma, kafam ağrıyor. Kuzey. Sen büyüyünce herkes sana itibar edecek. Hem kendini kurtaracaksın hem de anneni yavrum. Kuzey kime söylüyorum ben? Yapmasana oğlum. Bak geliyor terlik. Kuzey!
Anne dur yapma, Kuzey kurtardı seni. Alnımı o çizdi. Ben kurtarmadım be. Sen kurtardın. Kurtarmadım.
Haydut musun lan sen? Babası kılıklı. Ne yaptın? Koş koş süpürgeyi getir, ayağına batacak. Ne bakıyorsun? Git getir süpürgeyi.
İşleri gidene kadar yoluna koyacağım.
Ha, gerekirse oradan da idare edersin.
Ben hiçbir şeyle ilgilenmem, baştan söyleyeyim.
Tamam merak etme, ben hallederim.
Afiyet olsun size.
Erkencisiniz.
Yorgunum biraz.
İyi geceler anne.
Size de.
Bana kırıldı.
Yok ben çıkar konuşurum şimdi, merak etme.
Ya istiyorsan gidip özür dileyeyim. Ama siz de görüyorsunuz ne kadar üstüme düştüğünü. Ya boğuluyorum artık, yeter.
Tamam hayatım, gerek yok, konuşurum ben. Hadi
Sağ ol.
Ulan sen bana gelip dikleneceğine gidip Sinan Erler'e söylesene. Boşalttınız, çöplettiniz bu şirketi desene. Ha?
İhale ona kalmış belli.
Gerçekten bak sana şunu söyleyeyim. Yani işinin gücünün bozulmasını asla istemem. Kesinlikle istemem. Çünkü ben Güney gibi bir insan değilim yani bir... Asla bir insanı işinden gücünden etmek hani bize yakışmaz. Hele hele eğer Güney'in ekmeğiyle oynayacak asla öyle bir insan değilim. Güney'le benim bir alakam yok. Benim ben ne için uğraşıyorum burada? Ortada bir çapraz herhangi bir durum varsa, anladın mı? Herhangi bir yamuk bir şey varsa ki kesinlikle var, bunu biliyoruz. Onu çözmek ya. Başka bir şey değil. Bu mevzu yüzünden bir tane insan az kalsın canından olacaktı. Yanlış mıyım? Burak Çatalcalı az kalsın nalları dikmeyecek miydi? Yalan mı?
Doğru söylüyorsun ya, zaten onun tarafta da havalar sisli. O torpido gözündeki silahı açıklayamazsa onun işi de zor.
Sen bana demiştin ama gerçek kaza değil diye. Tekerlek mekerlek falan bir şeylerden bahsettin.
Ya teker diyorsun, iyi diyorsun da işte.
Al. Handan Hanım. Şimdi de Handan Hanım zılgıt çekecek. Efendim Handan Hanım.
Kuzey, mü- müsait miydin oğlum?
Müsaitim, hayırdır?
Gel beni al buradan.
Ne oldu sen? Sen ağlıyor musun? Hayırdır anne?
Soru sorma ne olursun, gel al beni buradan.
Sen neredesin?
Köşkteyim.
Güney nerede?
O da evde. Bak ne olursun onu arayıp söyleme, tamam mı? Ne olur çık gel.
Tamam tamam. Ee... Ben şimdi çıkıp geliyorum. Tamam mı?
Tamam tamam.
Ağlama ha. Bak geliyorum anne. Hadi. Allah Allah.
Hayırdır ya?
Annem gel beni al diyor.
Ne oldu ki?
Ne bileyim ya, ağlamaklıydı öyle, ağlamaktan konuşamadı yani. Ben de merak ettim. Neyse bana müsaade, kusura bakma.
İyi sen bilirsin.
Nereye hayrola?
Dayı kusura bakma ya, bir acil bir işim var, halledip geleceğim.
Evet, rastgele.
Eyvallah sağ ol.
İyi ben bırakayım seni o zaman hadi.
Yo yo gerek yok ya, sen bak keyfine. Benim işim erken biterse ben zaten telefon açarım sana. Ya da gerek yok, ben şey telefon açarım ya. Yunus'a telefon açarım. Yunus götürür getirir beni olmazsa.
İyi.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi sen de hadi.
Hayda.
Ne haber kardeşim?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
İyidir. Gel şöyle.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hayırdır? Ne işin var senin burada?
Eve uğradım. Sami amca da sizin hediyelerinizi getirmek için. Öyle. Sonra burada olduğunu söyledi. Ben de buraya uğrayayım dedim.
Hı. Nasılsın? Küba nasıldı?
Güzeldi ama uzun uzun anlatmam lazım. Böyle ayaküstü olmaz.
Anladım.
E buyurun, buyurun oturun. Kuzey'in biraz işi var, halledecek. O da geri gelecek tekrar, bize katılacak değil mi?
Yok ya şey olmaz, belli olmaz. Belki benim işim uzun sürebilir.
Nereye?
Bir işim çıktı, eve gideceksen gerçekten seni de bırakayım.
Demet, kızım hoş geldin.
Hoş bulduk Tuncer abi.
Kime niyet, kime kısmet. Gel otur. Çoban kavurmam da şahane.
Çok güzel koktu zaten.
Gavurdağ'da yaptırıyorum.
Aa, vallahi açsanız biraz yiyin, gerçekten çok güzel.
Açım vallahi. E, oturalım beş dakika sonra birlikte gideriz.
Benim gitmem lazım kardeşim, sen ye. Sonra kalk o zaman.
Tamam öyle yapayım o zaman.
Şey yaparım ben çabucak gidip gelirim.
Tamam bekliyorum. Sana anlatacaklarım var.
Hayırdır neymiş?
Ya hadi git gel. Böyle uzun uzun anlatırım şimdi, anlatamam ayaküstü.
Allah Allah. Söylesen merak ederim ben şimdi.
Cemre ile Zeynep geldi bize. İşte birbirlerine girdiler.
Sebep?
Cemre Zeynep'in yaptırdığını düşünüyor. Yani gazeteye onun verdiğini düşünüyor.
Taktı o da.
Ben işin aslını bilmiyorum Kuzey ama doğru olabilir. Simay da dün Zeynep'e saldırmış evinin orada.
Ne? Ne diyorsun sen ya? Bir şey olmuş mu?
Ya Allah'tan bir şey olmamış ama olay çıkmış anlayacağın. Hadi git gel, ayakta kaldın, konuşuruz sonra.
Tamam. Hadi görüşürüz. Hadi afiyet olsun. Tuncel dayı.
Nasılsın kızım?
İdare ediyoruz Tuncer abi. Senin nasıl?
Vallahi biz de idare ediyoruz çok şükür.
Yunus neredesin genç?
Havalimanından yolcu aldım şimdi. Onları Ortaköy'e bıraktım. Köprünün üstündeyim. Kadıköy'e doğru geçiyorum. Hayırdır, ne oldu?
Ha tamam, müsaitsin yani. Bak şimdi ne yap biliyor musun? Köprüden sonra ilk sapaktan sap. Köprünün altında ben bekliyorum. Beni oradan al.
Tamam bro, az sonra oradayım.
Tamam hadi eyvallah.
İndiğin anda böyle sanki zaman makinesiyle yetmişli yıllara falan gitmiş gibi oluyorsun. Çok değişik bir yer. Hele şehre indiğinde arabalar falan, o önünde fotoğraf çekildiğimiz arabalar gibi rengarenk. Bambaşka bir yer ya. Hiçbir yere benzemiyor. Ama tabii çok fazla yoksulluk var. Çok konuştun.